Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Arif Nihat Asya. Değerli izleyicilerimiz, evet, vefat yıl dönümünde bayrak şairi, vatan şairi, şiirlerinde vatan ve bayrak kavramlarını en güzel şekilde tasvir eden, ifade eden o bayrak şairini sizlere zamanımız süresince anlatmaya ve aktarmaya çalışacağız. Evet, daha önce de stüdyodaki programlarımıza katılmış olan kıymetli yazarımız, araştırmacı, araştırmacı yazarımız Yaşar Çalışkan Bey stüdyomuzdan. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız. Ee, önce böyle güzel bir sohbette, güzel bir konuda e, sohbete başlamadan önce eskilerin, büyüklerin sözüyle bir geleneği yaşayarak, yaşatarak başlayalım. Önce Yaradan'a, Yüce Allah'a hamdolsun, sevgili peygamberine salat ve selam olsun diyerek sohbetimize başlayalım. Bugünkü sohbetimizin konusu bahsettiğiniz gibi Arif Nihat Asya.
Evet.
Arif Nihat Asya bahtlı insan, şanslı insan.
Kendisi gibi edebiyatçı ve kendini seven birisiyle bizden belki daha fazla seven, sevginin ölçüsü yok çünkü, Muhammed arkadaşımızın sohbetine konu oldu.
Evet.
Bugün Arif Nihat'ı inşallah şiirleriyle, nükteleriyle, fıkralarıyla, hayatından ve zevklerinden kısa alıntılarla sizleri hiç sıkmadan tanıtmaya çalışacağız.
O zaman ben sorayım isterseniz.
Evet.
Sözünüzde bu arada balla kesmiş olarak.
Tamam.
Bayrak şairi Arif Nihat Asya kimdir? Nerede, kaç tarihinde doğmuştur? İsterseniz bu biyografik bilgilerden girelim. Ondan sonra nüktelerine, fıkralarına, şiirlerinden örneklere devam edelim.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Şimdi Arif Nihat Asya'yı e, bir ansiklopedideki doğdu, okudu ve öldü veya vefat etti gibi değil de yani hayatını biraz bize hatırlatacak, hayal ettirecek, düşündürecek şekilde aktarmaya çalışalım.
Evet. İnşallah. Onlardan ibret de alalım.
Kendisi zaten şöyle bir nükteyle anlatır hayatını. Siz de biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Nerelisin diye soruyorlar.
Evet.
İnceğiz köyünde doğmuşum. İnceğiz'i Çatalca'ya, Çatalca'yı İstanbul'a bağlamışlar. İstanbullu olmuşum.
Evet.
Zaten yakın bir yer. Şimdi artık daha da ilerilere gitti de İstanbul çok büyüdü. İstanbullu değil ama köylü çocuğu İstanbul'a yakın olduğu için İstanbullu diyor. yedi Şubat bin dokuz yüz dört veya beş.
Evet.
Ee, bu beşli yılların hayatında önemi olduğu için genelde bin dokuz yüz beş derler doğumu için. Ee, bir de eski tarihi yeni tarihe aktarınca, değiştirince de bu cilve oluyor zaten. Çok önemli değil.
Evet.
Ee, babası Mehmet Arif Bey'dir. Ee, yo, kendi adı, esas adı Mehmet Arif Bey'dir. Babası Ziver Bey, annesi Bulgaristan, evladı Fatihan göç e, evlatlarından, göçenlerinden Osman kızı Zehra'dır. Ziver Bey'in ve Zehra'nın evlat, evlatları. Dedesinin ahilerden olduğu, fütüvvet erbabı ahilerden olduğu, dedesinin bir ahi olmasından dolayı da e, Arif Nihat Asya ahiliğin ne olduğunu, ahi kültürünü öğrendikçe e, dedesiyle daha fazla gurur duyan, daha fazla övünen veya sevinen birisidir. Kendisi babasını daha yedi günlükken kaybettiği için dedesinin yanında yetim ve yoksul olarak büyür. Zaten şu çok yakın zamana kadar Anadolu, e, yani son yılların Anadolu'su ama Osmanlı'nın, Selçuklu'nun Anadolu'su değil. Cumhuriyet döneminin Anadolu'su mahrum, fakir, Erkeği cephelerde tükenmiş bir ülkeydi. Ee, yeni yeni Anadolu'muzun köyleri kendine geliyor. Ee, gençler yetişiyor, okuyor ve hakikaten aslına uygun değeri ve kuvveti kazanmaya çalışıyor. Cumhuriyet dönemine gittiğimiz zaman fakir olmayan, yoksul olmayan, sıkıntılar içinde olmayan Anadolu yoktur zaten.
Evet.
Tahsili dört yaşında İnceyüz Köyü imamı Hüseyin Efendi'den Kur'an-ı Kerim öğrenmeyle başlar. dört yaşında ve Kur'an-ı Kerim'i öğrenerek başlar. Eski hayat diyelim. Orta ve lise tahsilini parasız yatılı, e, eskiler buna Leyli Meccani derlerdi.
Evet. Devlet parası yatırım.
E, para, evet, devlet parasız yatılı olarak yapar.
Biz de kaldık.
Kastamonu Sultanisi'nden, lisesinden mezun olur, şehadetname. Ee, İstanbul Darül Muallimini Alisi Yüksek Öğretmen Okulu mezunudur.
Evet.
Kendisi e, Yüksek Öğretmen Okulu'nu bitirdikten sonra edebiyat hocası olarak değişik yerlerde e, görev yapar. Bunlardan başlıcası Ankara, başkent, Edirne, Osmanlı'nın başkenti ve Lefkoşe.
Evet. Yine başkent.
Adana, Lefkoşe.
Ma- Malatya.
Ee, diğer yerlere o kadar önemli değil. Ee, Lefkoşe'ye de niye gitti onu söyleyelim. Arif Nihat Asya'nın Kıbrıs'a, Lefkoşe'ye gönderilmesinin sebebi genel kurmayın özel isteğiyle olmuştur. Kıbrıs'ta milli düşüncelerin, Türklük düşüncelerinin, İslami his ve heyecanın fazlaca dejenere olduğu ve bozulduğu düşünülerek milli ruh ve heyecana sahip, inançlı ve şair, sevilen birinin Kıbrıs'a gönderilmesi, orada gençler üzerine, nesiller üzerine etkili olması, bir nesil yetiştirmesi düşüncesiyle vaki olmuştur. Mutlaka faydalı da olmuştur.
Evet.
bin dokuz yüz elli elli dört arası Seyhan milletvekilidir. Ee, Adana Seyhan.
Siyasete de girmiş oluyor.
Evet. Kendine bir mülakatta, böyle bir radyo konuşmasında veya toplu içindeki bir sohbette şöyle bir soru sorarlar. Soru da önemlidir, cevabı daha güzeldir. Dünyaya yeniden gelseniz ne olmak isterdiniz?
Arif Nihat Asya'nın ta gönlünün derinliklerinden kopup gelen bir cevap vardır. Her gencin gönlünde olması gereken. Ayasofya'ya imam olmak isterdimdir. Bu Ayasofya'ya imam olmak isterdim, e, imam olunabilir.
Niçin bu kadar önemli?
Aslında Arif Nihat Asya için Ayasofya'ya imam olmak sıradan orada imamlık vazifesi yapmak değil. Ayasofya'yı, İstanbul'u fetheden gücün, iradenin yok sayılarak Fatih'in Ayasofya, Ayasofya'ya ait burası kıyamete kadar cami kalacaktır ve benim vakfımdır şeklindeki vakfı çiğnenerek Ayasofya'yı Batılılara yaranmak için müze yapan zihniyete hoşnutsuzluğundan dolayı imam olmak isterim der. Yani Arif Nihat Ayasofya'ya imam olsa ne olacak? Ayasofya tekrar eskisi gibi Fatih'in yaptığı cami gibi cami olacak demektir. Bunun özleminden dolayı, bu ruhun e, özelliği ve güzelliğinden dolayı bunu söyler.
O zaman Batılı ülkelerin e, baskılarından tam kurtulduğumuzun anlamı olmak üzere.
Buraya gelmişken, evet,
Yani Batılı ülkelerin emperyal düşüncelerinden dolayı şu anda tas tamam özgürlüğüne kavuşamamış e, Ayasofya Camii.
evet,
Çok küçük bir bölümde ne yapılıyor? Namaz kılınıyor.
evet,
Diğer tarafta müze şeklinde falan hiç durmasın rest- restorasyonları devam ediyor.
yasaksa ama,
Amaç oranın ilk Fatih dönemindeki cami pozisyonuna geri dönülmesi düşüncesinden dolayı bunu söylüyor.
evet. Şimdi e, Ayasofya'dan madem laf açıldı birkaç cümle daha söyleyelim. Ayasofya kapatıldığı zaman, camilikten kapatılıp da müze haline getirileceği zaman tamamen içeriye girmek yasaklanmıştır. O zamanın kapı bekçileri ve Ayasofya'yı bekleyenlerin ifade ettikleri bir şey var. Diyor ki büyük büyük merdivenler kuruldu. Eski şeyler, Osmanlı'ya ait, bize ait olan şeyler kaldırıldı. Yerine hani sıvanın altından Hristiyanlığa ait şeyler çıktı diyorlar ya.
Hat sanatı. Evet.
Aslında onlar çıkmadığını, bir yerinden sıvanın indirilip bir taraftan da onların yeri, yeniden yapıldığını söylüyor bekçiler. Herhalde bekçiler bunlar cahil adamlardır. Kafa akıl vererek falan konuşmazlar. Gördüklerini anlatırlar. Böyle de bir şey olduğu söylenir. Neyse, o araştırmacıların yapacağı bileceği bir şeydir. E, dört halifenin ismi vardır içeride, onu da söyleyivereyim.
Ha, hat sanatıyla yazılmış.
Hat sanatıyla öyle levhalardır ki Ayasofya'nın kapı, kapılarından çıkması mümkün değildir.
Evet. Evet.
Çünkü bu levhalar içeride yapılmış, İçeride yazılmış ve duvarlara asılmıştır. Çok büyüktür. Ayasofya'ların, Ayasofya'nın ne kapılarından girer ne pencerelerinden çıkar. Onlar da indirilmiş, şimdi bir kenarda mahzun, Arif Nihat Asya gibi mahzun yerlerine çıkacağı veya yerlerine çıkacak, çıkaracak gücü beklemektedir diyelim.
Evet.
Böyle değil mi? Herhalde öyledir.
Evet. Evet.
Ee, yine Ayasofya ile ilgili bir nükte daha anlatıvereyim. Fatih Sultan Mehmet yirmi dokuz Mayıs e, İstanbul'u fethedip girdikten sonra, Topkapı'dan, Edirne Kapı'dan içeriye girdikten sonra biliyoruz Ayasofya'ya kadar girer. Orayı anlatacak değiliz zaten. Ayasofya camiye tahvil edilir. Zaten İslam fütühatında, Türk İslam fütühatında esastır. Bir şehir, bir belde fethedildiği zaman fetih hakkı olarak oranın en büyük kilisesi camiye çevrilir. Yerine başka bir kilise yapabilirsiniz. Gücünüz yoksa biz de yardım edelim gibi de bir hoşgörü de kullanılır. Ee, Ayasofya camiye tahvil edilir. İlk cuma namazı kılınacaktır. Şimdi değişik rivayetler var. Tarihi gerçek bir tarafa, Arif Nihat Asya'nın anlattığını ben size anlatacağım. Çünkü Arif Nihat Asya konumuz.
Evet, buyurun.
Arif Nihat Asya e, Top Sesleri isimli kitabında e, şunu anlatır. Fatih Sultan Mehmet e, ilk cuma namazını kıldırmak için hutbeye çıkar. E, buradan okumama gerek yok, anlatayım.
Tamam, okumaya gerek yok. Çok kısa.
Hutbeye çıkar, e, kılıç kuşanmıştır. Heybetli, genç bir delikanlı. E, hutbeden sonra iner, cuma namazını kıldırır. Cuma namazında Fatih Sultan Mehmet üç defa tekbir alır. Oysa cumada tekbir tektir.
Evet.
Namazdan sonra cemaat sorar. Arkasındakiler, Akşemseddin bir başkaları, e, gaziler. Hünkârım derler. E, bayram namazında üç tekbir alınır. Siz üç tekbir aldınız. Kabe-i Muazzama'yı ancak üçüncü tekbirde görebildim der.
İşte böyle evliya e, padişahlardır.
Evet. Gönlü, kalbi hakka açık. Gönül penceresi bizim pencere gibi değil. Bizimkinin ne gördüğü belli değil yani.
Evet.
Onlar öyle insanlar. Ayasofya içinde Arif Nihat bunu anlatır. Ee, devam edeyim hayatına.
Bu arada hukuken de e, o günkü padişah diyelim ki orayı fethetti ya, fethettikten sonra o vakfedilen o cami kendisine ait oluyor ve kendisi onu vakfediyor.
Evet.
Yani hukuken de o tasarruf padişaha ait olmuş oluyor.
Evet. Evet.
Orayı da bir e, altını çizmiş olalım.
Tamam. Ee, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Memleketi Arif Nihat bir uçtan bir uca konferanslarla gezip güzelliklerini görür ve mısra mısra dile getirir.
Dünyamızı sorma, hem yeter hem yetmez. Alçakları var tartmaya dirhem yetmez. İnsanlık buysa çok gelir bir cennet, lakin yüce Rabbim on cehennem yetmez. Tabi burada biraz e, kötümserlik var ama Arif Nihat'ın hayatında kötümserlik azdır. Bunu şunun için seçtik. Şair her konuda yer, taşı gediğine oturtmasını bilen birisidir.
Evet.
Şiiri memleketin insanına, törelerine, iman, ahlak ve değerlerine çok yatkındır. Bir dörtlük daha okuyayım. Elsizlere el, dilsizlere dil ver yeniden. Lütfet bize bir şanlı nesil ver yeniden. Dünyayı alıp avucuna bir gün Rabbim, avucunda bu dünyaya şekil ver yeniden.
Evet. Ben bu arada şöyle e, bir soruyla devam etmek isterim.
İnşallah. Evet.
Şiire nasıl başlamıştır? Yani şiirdeki üslubu nedir? Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Evet. Şiiri dili sade, anlaşılır. E, yalnız bilhassa rubailerinde aruz veznini de kullanır. Hem hece veznini hem aruz veznini mükemmel kullanan birisidir.
Evet.
Mesela ben şiirde serbest vezni şiir kabul etmem. Serbest vezni şiir yazamayanın sayıklamalarıdır, e, kırık cümleleridir yani.
Evet.
Bir şey yoktur. Ama Arif Nihat Asya'nın serbest şiirleri şiirdir.
Evet.
Çünkü onun içinde yine ahenk vardır, ölçü vardır, kafiye vardır, redif vardır. Evet.
Aruz veznini de çok güzel kullanıyor.
Aruzu ve heceyi her ikisini de en iyi kullanan şairlerimizden birisidir.
Evet.
Yahya Kemal, Mehmet Akif, Arif Nihat zaten bu işin zirveleri.
Necip Fazıl.
Necip Fazıl sade hece kullanmıştır.
Necip Fazıl unutmayalım.
Evet.
Ee, son dönemde yine e, Abdurrahim Karakoç.
Evet.
Onu da unutmayalım.
E, halk şiiri tarzında.
Evet.
Tabii çoğaltılabilir de.
Tabii.
E, evet.
Bu arada unutmadan beş, bu beşlerden bahsediyor idiniz. Şimdi belki unuturuz. Yer gelecek mi bilmiyorum ama bu beşlerin hayatındaki etkisinden bahsetmiştiniz.
Evet.
Seyircilerimizin tabii belki meraklarını çekmiştir. Beşlerden de bahsetmek ister misiniz bu arada?
E, şimdi biraz ilerleyelim, belki yetiştiremeyiz.
Tamam.
Arif Nihat'la ilgili söyleyeceklerimizi söyleyelim.
Tamam.
Sonraki değerlendirme babında sorunuzu unutmayın.
Tamam.
Tekrar hatırlayalım. Ee, Mevlana ve eserlerine hayrandır Arif Nihat Asya, biliyorsunuz.
Evet.
Güller açmış aşkı Mevlana ile, söyleşirler aşkı Mevlana ile. Şamdanından yaktığım altın çerağ, ruşen eyler halkı Mevlana ile.
Yolların, gurbetlerin avaresi der ki buldum hakkı Mevlana ile. Yalnız e, Arif Nihat Asya Mevlana'yı herhalde Abdülbaki Gölpınarlı'dan okumamıştır. Abdülbaki Gölpınarlı'dan okuyanlar, bu benim acizane kanaatimdir ama doğru kanaatimdir. Çünkü Arif e, Abdülbaki Gölpınarlı'nın e, tercümesi, Mevlana'nın Mesnevi tercümesi emir ve istek üzerine Hasan Ali Yücel tarafından yaptırılmıştır. İçinde Allah kelimesinin geçtiğini göremezsiniz. Hep Tanrı der.
Allah Allah.
E, dolayısıyla sonra Abdülbaki Gölpınarlı da komünistlik suçuyla üniversiteden atılmış birisidir. Yani komünistlik suçuyla atılan biri bize Mevlana'nın manevi hassasiyetini nasıl verebilir? Ben Konya Büyükşehir Belediyesi'nin e, Abdülbaki'nin kitaplarını çoğaltıp dağıtmasını hayret ediyorum. Diyorum ki niye acaba o daha güzel tercümeler, daha ihlaslı yapılmış tercümeler varken?
Evet.
Yani e, kem aletle kemalat olmaz derler.
Evet.
Bozuk aletle güzel iş yapılmaz.
Efendim soralım.
Evet.
Ee, bunu niçin yapmışlar?
Geç, geçebiliriz.
Evet, daha sonra soralım inşallah.
Evet.
Onu da öğrenmiş olalım. Niye tercümeler yapılıyor?
Ee, aslında Tahirül Mevlevi'den veya Amil Çelebioğlu var, Karamanlı edebiyatçı kendisi, rahmetli haçta vefat etti. Onun tercümeleri çoğaltılıp dağıtılsaydı daha hoş olurdu ve isabetli olurdu.
Amil Çelebioğlu herhalde Çelebiler sülalesinden soyundan değil mi?
Profesör öyle de derler ama evet.
Çeleb, Çeleb, Çelebioğlu diye de zaten soyadında var. Hocam Konya ile ilgili o zaman Mevlana ile ilgili Arif Nihat Asya'nın görüşleri nelerdir diye sormuş olalım. Devam edelim isterseniz.
Evet. Ee, gelecek.
Konya demek Mevlana demek, Mevlana demek Konya demek diyor mesela.
Evet. Daima Çelebi. Arif Nihat Asya'da yani Çelebi nezaketli anlamına. Kibar, rint olan bu mizaç yalnız inandığı davalarda, memleket işlerinde, prensiplerinde serttir.
Evet.
Sertleşir. Kendi adına yaşayışı, davranışı mütevazi, vatan ve millet e, meselelerinde ise mağrur, gururlu ve gerçekten serttir. Öfkem de şefkatim kadar içten gelir benim. Ancak ayakla elle değil, dille söylerim. Hoşlanmam ölçüsüz ve hesapsız konuşmadan tartar, hesap eder, düşünür, öyle söylerimdir.
Evet.
Kutsal konuları inananlara bırak. Onlar senin maskaran değil. Kitabımı yırtmışsın. Kitabım senin paçavran değil. Şehitlerden söz etme. Onlar senin kadavran değil.
Temiz eller kurmuştur bu memleketi. Senin zembereğini kuran değil. Burada hakikaten bir yerlere atıf var, hem de güzel atıf var yani.
Bir yere, bir yere atıfta bulunuyor. İçinde yaşadığı dönemde olağanüstü bir şeyler olmuş, sanki oraya atıfta bulunmuş gibi.
Evet.
Şiirlerini mukaddes e, kelimeler üzerine de kuran bir şair değil mi? Hem milliyetçi, maneviyatçı, muhafazakar, mistik, yani bu anlamda e, kelimeleri serpiştirmiş şiirlerinde.
Evet. Milliyetçi, muhafazakar, evet. Anadolu insanının düşündüğü gibi düşünen, yaşadığı gibi yaşayan, inandığı gibi inanan, bir fark, kültürlü, ince ruhlu, hassas birisi.
Evet.
Evet, Arif Nihat merhum Allah'a ve onun yarattığı her şeye dolu bir aşk içindedir.
Evet.
Onu anlatan kitaplardan aldım. Kurumuş bir yaprak, ayağına takılan bir çakıl taşı, uğuldayan bir rüzgar sesi bile bu aşktan nasibini alır. Vecd insanı, gönül insanı yani. Bunların hepsi kendisini etkiler. Bir dörtlük arz edeyim bu konuda.
Buyurun.
Secdeye kapanmalı. Kalkmamalı secdeden. Madem er geç gitmek var, böyle gitmeli giden. Ne güzel tasvir etmiş değil mi?
Evet.
Ee, yani demek istiyor ki, açıklayacak olursak, kabirde başkaları senin yönünü kıbleye çevirmeden önce sen yönünü kıbleye dönmesini bil.
Ölmeden evvel ev, ölmek.
Böyle ol. Evet. Ölmeden evvel ölmek gibi, evet. Veya hükümdarların akıllıları, büyük hükümdarlar gidecekleri yere gitmeden ağırlıklarını gönderirler ki oraya vardığında zorluk çekmesinler. Bu da biz gideceğimiz yer belli.
Evet.
Ahiret yolcusu olduğumuz belli. Gitmeden önce ağırlığımızı, orada bulmamız gereken şeyleri göndermemiz gerekmez mi?
Evet.
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bir ara vermemiz gerekiyor. İnşallah ikinci bölümde değerli izleyicilerimiz bayrak şairimiz Arif Nihat Asya'yı anlatmaya devam edeceğiz. Vefat yıl dönümünde bayrak şairimiz Arif Nihat Asya'yı inşallah hep birlikte anlamaya çalışacağız. Şimdi bir ara.